Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle modern dünyanın en yaygın ve en zorlayıcı duygusal deneyimlerinden biri olan kaygı ve anksiyeteyle başa çıkabilmek için yüzyıllar öncesine dayanan bir felsefi yaklaşımdan bahsedeceğiz. Stoacılık. Kaygı, son yıllarda hayatımızın bir parçası haline geldi. Geleceğin belirsizliği, geçmişin pişmanlıkları, toplumun ve çevremizin beklentileri. Bunlar, zihinlerimizi sürekli olarak meşgul eden ve çoğu zaman bizi ezip geçmeye çalışan düşünceler. Peki, bu kaygıları nasıl yönetebiliriz? İçsel huzuru nasıl bulabiliriz? İşte bu noktada Stoacılığın bize sunabileceği çok değerli öğretiler var. Bugün Stoacılığın temel ilkeleri üzerinden kaygı ve anksiyeteyle başa çıkmayı nasıl öğrenebileceğimizi keşfedeceğiz. Stoacılıkla kaygıyı yenmek, dış dünyaya olan bakış açımızı değiştirmekle başlar. bir. Stoacılığın temel ilkeleri. Stoacılar, insanların içsel erdemlerine dayalı bir yaşam sürmesini savunmuşlar ve dış dünyada olup bitenlere karşı tutumlarını değiştirerek huzurlu bir yaşamın mümkün olduğunu belirtmişlerdir. Bu, kaygıyla başa çıkma konusunda bize çok değerli bir yol haritası sunar. Stoacılığın en temel öğretilerinden biri, kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyleri ayırt etmektir. Bu düşünce, kaygıyı anlamada ve ona karşı nasıl bir tutum geliştireceğimizi belirlemede çok önemli bir adımdır. Kontrol edebileceğimiz şeyler. Düşüncelerimiz, duygularımız, tepkilerimiz, tutumlarımız. Kontrol edemeyeceğimiz şeyler. Başkalarının davranışları, gelecekteki olaylar, doğa olayları, toplumdaki değişimler. Kaygı, çoğu zaman dış dünyada olan biteni kontrol etmeye çalışırken ortaya çıkar. Bir iş görüşmesi, sınav, gelecekle ilgili belirsizlikler. Bunlar dış faktörlerdir ve bu faktörler üzerinde doğrudan bir kontrolümüz yoktur. Ancak bu faktörlere nasıl tepki vereceğimiz, nasıl bir içsel tutum geliştireceğimiz tamamen bizim elimizdedir. Stoacılar dış dünyayı değiştiremeyebiliriz ama kendi iç dünyamızı dönüştürmekte özgürüz derler. iki. Şu anı kabul etmek. Kaygının en büyük kaynaklarından biri genellikle geleceğe dair belirsizliklerdir. Epiktetos'un bir sözü, kaygıyla başa çıkmanın yolunu çok net bir şekilde özetler. Kaygı, kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmaktan gelir. Eğer kontrol edebileceğiniz bir şey varsa ona odaklanın. Eğer yapamayacağınız bir şeyse kaygı duymanın hiçbir anlamı yoktur. Şu anı kabul etmek kaygının panzehiridir. Gelecek hakkında belirsizlikler ve kaygılar bizi sürekli olarak zihinsel olarak meşgul eder.
Ancak kaygıyı bir kenara bırakıp sadece şu an üzerinde durduğumuzda bir rahatlama hissiyle karşılaşırız. Şu anı kabul etmek bizi anda kalmaya teşvik eder. Stoacılara göre yaşamın gerçek anlamı şimdiki anda gizlidir. Seneca bununla ilgili şöyle der. Şimdiye kadar ne geleceği ne de geçmişi değiştirebilirsin. Şu an ne düşünüyorsan onu değiştirebilirsin. Bu basit ama etkili yaklaşım kaygıyı doğuran düşünceleri susturmaya yardımcı olur. Çünkü kaygı genellikle gelecekle ilgili belirsizliklere odaklanır. Gelecek ne olacak? Bunu bilmenin imkansız olduğu gerçeğini kabul etmek kaygıyı hafifletir. üç İçsel gücü keşfetmek. Stoacılığın bir diğer önemli öğreti, insanın içsel gücüne güvenmesidir. Stoacılar, insanın erdemli bir yaşam sürmesi durumunda dış dünyadan bağımsız olarak içsel huzura ulaşabileceğini savunurlar. Dış koşullar ne kadar zorlayıcı olursa olsun, içsel gücümüzü kaybetmediğimiz sürece huzurumuzu koruyabiliriz. Marcus Aurelius'un "Zorluklar seni eğitmek için vardır" sözünü hatırlayın. Kaygı ve anksiyete bizleri bir anlamda eğiten duygulardır. Bize yaşamın belirsizlikleriyle nasıl başa çıkacağımızı, zorluklar karşısında nasıl daha güçlü durabileceğimizi öğretirler. İçsel gücümüzü bulduğumuzda kaygı ve anksiyetenin biz üzerindeki etkisi zayıflar. Stoacılar sık sık şunu vurgular. Bir insanın içindeki en güçlü şey, ona ne olursa olsun nasıl tepki vereceğidir. Dördüncü, felsefeyi pratikte kullanmak. Stoacılığı günlük yaşamda nasıl uygulayabileceğimizi düşündüğümüzde kaygıyla başa çıkabilmek için birkaç pratik öneri öne çıkıyor. Kontrol listesi yapın. Kaygılandığınız bir durumda bu durumun kontrol edebileceğiniz yönlerini belirleyin. Ne yapabilirsiniz? Hangi adımları atabilirsiniz? Sonra kontrol edemediğiniz yönleri kabul edin ve onlara odaklanmamaya çalışın. Olanı kabullenin. Dış dünyada her şey sürekli değişir ve belirsizdir. Kaygıyı tetikleyen unsurların çoğu bu belirsizlikten kaynaklanır. Kabullenmek, kaygıyı yönetmenin en güçlü yollarından biridir. Zihinsel pratikler yapın. Stoacılar, her gün meditasyon ya da günlük yazma pratiği yaparak düşüncelerini ve duygularını sorgularlardı. Kendinize her gün belirli bir zaman diliminde yalnız kalın ve içsel dünyanızı gözden geçirin. Kaygılarınızı tanıyın ve onlara nasıl tepki verdiğinizi fark edin. Anı yaşayın. Şu anı yaşamaya çalışın.
Gelecekten ya da geçmişten ziyade şu anda size sunulan her şeyin değerini bilin. Bunu yapmak anksiyeteyi doğal olarak hafifletebilir. Stoacılıkla kaygıyı yenmek, yaşamın kontrol edilemeyen yönlerine karşı daha sağlıklı bir tutum geliştirmekle başlar. Kaygıyı bir düşman olarak görmek yerine ona öğretici bir fırsat olarak yaklaşmak mümkündür. Stoacılık, dış dünyayı değiştiremeyeceğimizi ama içsel dünyamız üzerinde tam anlamıyla bir kontrolümüz olduğunu hatırlatır. Bu farkındalık, kaygıyı yönetmenin en etkili yoludur. Kaygıyla başa çıkarken unutmayın. Ne kadar çok kontrol etmeye çalışırsak, kaygımız o kadar büyür. Ancak neyi kontrol edebileceğimizi fark ettiğimizde ve hayatın belirsizliklerini kabul ettiğimizde içsel huzuru bulmak çok daha kolay olur. Eğer Stoacılıkla ilgili daha fazla bilgi edinmek ya da bu felsefeyi hayatınıza nasıl entegre edebileceğiniz hakkında konuşmak isterseniz, yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize içsel huzur ve dinginlik diliyorum. Sağlıcakla kalın.